Aa, bu zarfın burada ne işi var? Postacı mektubu bahçeye mi atmış?
Merhaba Irmak.
Merhaba Batu.
Elindeki ne?
Bir zarf yerde buldum. Üzerinde hiçbir şey yazmıyor.
Açık mı kapalı mı?
Açık.
Bakalım o zaman ne varmış içinde?
Aa, zümrüt bir kolye.
Bu zümrüt ne kadar parlak böyle.
Acaba bunu buraya kim bıraktı?
Şekidi olabilir mi? Bir şey oldu.
Ama her şey aynı görünüyor.
Bence hemen Tomba'ya haber vermeliyiz. Bu işte bir gariplik var.
Acil durum çağrısı yapıyorum. Tomba şimdi gelir. Saat durmuş.
Benimki de.
Arkadaşlar neler oldu bilemezsiniz. Çok garip bir şey oldu. Bir anda zaman durdu. Saatler çalışmıyor. Dünya dönmüyor. Şimdiden her yerde bir karmaşa başladı bile.
Ne? Zaman mı durdu?
Evet, ben de çok şaşırdım. Bu ancak Kaf Dağı'nın zirvesinde yaşayan Bilge Zürafa'nın zümrüt kolyesine dokunursak olabilir. Bu da mümkün değil.
Bahsettiğin kolye bu olabilir mi Tomba?
Bilge Zürafa'nın kolyesi. Nasıl buldunuz onu?
Burada buldum. Zarfın içindeydi.
Hemen Bilge Zürafa'yı bulup zümrüt kolyeyi onun boynuna takmalıyız. Yoksa zaman sonsuza kadar duracak. Gidelim arkadaşlar. Zirveye iniş yapıyoruz.
İniş izni yok. İniş izni için hepiniz sırayla şifreyi söylemeli ve yazmalısınız.
Bu işte de Şekidi'nin parmağı olduğunu anlamıştım. Şifre yine bir ses. Bir düşünelim.
Bir zarfın içinde zümrüt bir kolye bulduk.
Sonra da zirveye Bilge Zürafa'yı görmeye geldik. Bence şifre Z sesi.
Bence de ama bir sorunumuz var. Biz henüz Z sesini öğrenmedik.
Sorun değil Irmak. Şimdi öğretirim ben size. Hey arkadaşlar, siz öğrendiniz mi Z sesini? Ne duruyorsunuz o halde? Hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Z sesini öğrenmeye adında Z sesi bulunan varlıklardan bazılarını öğrenerek başlayalım. Karpuz. Karpuz. Karpuz sözcüğünün hangi sesle bittiğine dikkat ettiniz mi? Karpuz. Karpuz. Z. Z. Karpuz sözcüğü Z sesiyle biter. Karpuz. Yapboz. Yapboz. Sondaki Z sesine dikkat edin. Yapboz. Yapboz. Z. Z. Yapboz sözcüğü Z sesiyle biter. Yapboz. Üzüm. Üzüm. Ortadaki Z sesini hissediyor musunuz? Üzüm. Üzüm. Üzüm sözcüğünün ortasında Z sesi var. Üzüm. Pizza. Pizza. Ortadaki Z seslerine dikkat edin. Pizza. Pizza. Pizza sözcüğünün ortasında iki tane Z sesi var. Pizza. Zeytin. Zeytin. Baştaki Z sesine dikkat ettiniz mi? Zeytin. Zeytin. Zeytin sözcüğü Z sesiyle başlar. Zeytin. Zürafa. Zürafa. Baştaki Z sesine dikkat edin. Zürafa. Zürafa. Şimdi de Z sesi şarkımızı dinleyelim. Hadi yaslanın arkanıza, şarkımız başlıyor.
Mevsimlerden geldi yaz, üzüm, karpuz, muz, kiraz. Aldım hepsinden biraz, yedi Zeynep ile Naz. Aldım hepsinden biraz, yedi Zeynep ile Naz.
Havuzda yüzer kazlar, kümestedir horozlar. Uzun boylu hayvanı kim bulacak çocuklar? Uzun boylu hayvanı kim bulacak çocuklar?
Şimdi sıra geldi şarkımızda sorulan uzun boylu hayvanı bulmaya. İpuçlarımız gelsin bakalım. Evet, uzun boylu hayvanımızın adı Z sesiyle başlıyor arkadaşlar. Ses düğmelerine basıp hayvanların adlarını dinleyin. Adı Z sesiyle başlayan hayvanın üzerine tıklayın. Fil, zürafa, at. Aferin, uzun boylu hayvanı buldun. Zürafa sözcüğü Z sesiyle başlar. Zürafa, zürafa. Adı Z sesiyle biten varlığın üstüne tıklar mısınız? Muz, kavun. Aferin. Muz sözcüğü Z sesiyle biter. Muz, muz. Şimdi de adının ortasında Z sesi bulunan varlığın üstüne tıklayın arkadaşlar. Yüzük, kolye. Aferin. Yüzük sözcüğünün ortasında Z sesi var. Yüzük, yüzük. Adı Z sesiyle başlayan varlığın üstüne tıklar mısınız arkadaşlar? Zil, bilezik. Aferin. Zil sözcüğünün başında Z sesi var. Zil, zil. Şimdi size küçük Z sesinin nasıl yazıldığını göstereceğim. Dikkatle izleyin. Z, Z. Hadi hep birlikte Z sesini okuyalım arkadaşlar. Benden sonra tekrar edin. Z, Z, Z. Küçük Z sesinin nasıl yazıldığını tekrar dikkatle izleyin. Kalemin izlediği yolu parmağınızla havada takip edin. Z sesinin yazılış yönüne dikkat edin. Küçük Z sesini yazarken kalemin izlediği yola dikkat ettiniz mi? Dikkatle izleyin. Kalemle birlikte parmağınızla havada bir kez de siz yazın. Küçük Z sesinin hangi çizgilerin içine yazıldığına dikkat ettiniz mi? Siz de defterinize iki satır küçük Z yazın. Yazarken çizgilerin dışına taşırmamaya çalışın.
Arkadaşlar, şimdi size büyük Z sesinin nasıl yazıldığını göstereceğim. Dikkatle izleyin. Z. Z. Hadi hep birlikte Z sesini okuyalım arkadaşlar. Benden sonra tekrar edin. Z. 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 Büyük Z sesinin nasıl yazıldığını gördünüz mü? Tekrar dikkatle izleyin. Kalemin izlediği yolu parmağınızla havada takip edin. Yazarken büyük Z sesinin yazılış yönüne dikkat edin. Büyük Z sesini yazarken kalemin izlediği yola dikkat ettiniz mi? Dikkatle izleyin. Kalemle birlikte parmağınızla havada bir kez de siz yazın. Büyük Z sesinin hangi çizgilerin içine yazıldığına dikkat ettiniz mi? Siz de defterinize iki satır büyük Z yazın. Yazarken çizgilerin dışına taşırmamaya çalışın. Önce bir tane büyük Z, ardından bir tane de küçük Z yazalım. Siz de defterinize bir satır boyunca önce bir tane büyük Z, ardından da bir tane küçük Z yazın. Artık Z sesini biliyorsunuz. Zirveye iniş yapabiliriz. Z. Z. İşte Bilge Zürafa'nın evi.
Durun, geçemezsiniz.
Bilge Zürafa'yı görmeye geldik. Ona vermemiz gereken bir şey var.
Onu sadece sorularıma doğru cevap verenler görebilir. Yalnız dikkatli olun. Yanlış cevap verirseniz sonsuza kadar buza dönüşürsünüz. Bize 3 kelime söylemelisiniz. Biri z sesiyle başlamalı, diğer kelimenin ortasında z sesi olmalı ve bir diğeri de z sesiyle bitmeli.
Anlaşılan şekilde buradaki herkesi etkisi altına almış.
Soruları cevaplamaktan başka çaremiz yok. Düşünelim hadi.
Z sesiyle başlayan bir kelime. Buldum. Zeytin.
Ortasında z sesi olan bir kelime. Heh, buldum. Kuzu.
Z sesiyle biten bir kelime. Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Benim de gelmiyor.
Endişelenmeye gerek yok arkadaşlar. Ben arkadaşlarımdan yardım alıp hemen geliyorum. Arkadaşlar merhaba. Bilge Zürafa'ya zümrüt kolyeyi verebilmemiz için z sesiyle biten bir kelimeye ihtiyacımız var. Bize yardım eder misiniz? Başlayalım o zaman. Bakalım ipuçlarımız nelermiş. Üzgünüm arkadaşlar. Zarf doğru cevap değil. Zarf kelimesi z sesiyle bitmiyor. Z sesiyle başlıyor. Zarf. Zarf. Kiraz. İşte doğru cevap. Kiraz kelimesi z sesiyle bitiyor. Kiraz. Kiraz. Bulduk Batu. Kiraz de.
Yaşa Tomba. Kiraz.
Şimdi Bilge Zürafa'yı görebilirsiniz.
Aa, misafirlerimiz mi var?
Merhaba Bilge Zürafa.
İlk defa konuşan bir zürafa görüyorum.
Ben de.
Kaf Dağı'nın zirvesine hoş geldiniz çocuklar. Burada herkes konuşabilir.
Sanırız bizde size ait bir şey var.
Zümrüt kolyem, zaman kolyesi. Yaramaz Şekidi nasıl yaptı bilmiyorum ama zümrüt kolyemi aldı ve ortadan kayboldu. İşte dünya yeniden dönüyor ve zaman akıyor.
Yaşasın, başardık.
Şeki de orada. Dikkatli olun çocuklar. Zirve görevlileri hala onun etkisinde.
Merak etme Bilge Zürafa. Şekidi'yi uyutup zirveyi kurtaracağız.
Sizi buza dönüştürmemiz gerekiyor.
Bir an önce Şekidi'yi uyutmalıyız.
Arı uçtu vız vız vız. Biz burada rahatız. Zili çalan güzel kız. Bize değil ona kız.
Şekidi uyumuyor.
Tomba, bana bir şey oluyor.
Eyvah, ırmak buz tutmaya başladı. Arı uçtu vız vız vız. Biz burada rahatız. Zili çalan güzel kız. Bize değil ona kız.
Yaptıklarımız için çok özür dileriz. Şekidi'nin şekerinden yemiştik. Sanırız size kaba davrandık. Şekidi'nin şekerleri bizi çok etkiledi.
Önemli değil. Sonunda her şey düzeldi.
Çok teşekkür ederim çocuklar. Sayenizde zaman akmaya devam ediyor.
Rica ederiz Bilge Zürafa.
Şimdi gitme zamanı.
Güle güle çocuklar.
Hoşça kalın.